Merhaba, hoş geldiniz. Deniz ve okyanuslar dünyanın büyük kısmını kaplar. Binlerce metre derinliğindeki bu sular çok sayıda canlıya ev sahipliği yapar. Köpek balıkları denizlerde yaşayan en popüler hayvanlardandır. Çoğu türü zararsız olsa da bazı türleri son derece yırtıcı ve vahşidir ki insanların denizde yüzerken karşılaşmak istemeyeceği türlerdir. Bu videoda sizlere Grönland köpekbalığı türü hakkında bilgiler vereceğim. Grönland köpekbalığı nasıl bir hayvan? Grönland köpekbalığı tam olarak nerede yaşıyor? Gelin hep birlikte videoda bu canlıyı yakından tanıyalım. İyi seyirler. Grönland köpekbalığı adından da anlaşılabileceği gibi Kuzey Kutbu'nun yakınlarında buzlarla kaplı Grönland adasının çevresindeki sularda, yani Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde ve Arktik Okyanusu'nda yaşar. Hayvanın yaşadığı sular buzlu ve soğuk sulardır. Denizin 2000 metre derinliğine kadar olan bölümünde bulunur ve yaşar. Grönland köpekbalığı boyut olarak ortalama 6-7 metre uzunluğundadır. Ağırlığı 1 ton civarındadır. Gri ya da kahverengi tonlarında olan Grönland köpek balığının yaşlı bir görünümü vardır. Vücutları yavaş hareket eder. Bu hayvan soğuk sularda yaşıyor ve bu sulara uyum sağladığından dolayı yavaş hareket ediyor. Grönland köpekbalığı dünyamızda yaşayan en uzun ömre sahip olan hayvanlardandır. Öyle ki bu canlı 400 yıl yaşayabilir. Çoğu hayvanın 10-20 yıl yaşadığını göz önünde bulundurursak 400 yıl inanılmaz uzun bir süredir. Bu yüzden Grönland köpek balığını zamanın unuttuğu ölümsüz canavar gibi düşünebiliriz. Grönland köpek balığının dişleri çok ilginçtir. Üst çenedeki dişler sivri ve inceyken alt çenedeki dişler geniş ve düzdür. Bu diş yapısı avını kavramasını ve büyük parçalar koparmasını sağlar. Grönland köpekbalığı fok, balık, deniz kuşu gibi hayvanlarla beslenir. Yavaş hareket etmesine rağmen avlanma konusunda etkili ve başarılıdır. Ayrıca bulduğu ölü hayvanları da yiyerek beslenir. Grönland köpek balıklarının gözlerinde genellikle Omotocota elongata adında bir parazit bulunur. Bu parazit köpek balığının gözlerine yapışarak genellikle kör olmasına neden olur. Grönland köpek balığı kör olsa da bu durum hayvanın avlanmasını çok fazla etkilemez. Çünkü avlanırken koku duyusunu kullanır.
Grönland köpekbalığı yavaş hareket eder. Bununla birlikte hayvanın metabolizması inanılmaz derecede yavaştır. Bu da soğuk sularda çok az enerji harcayarak yaşamasını sağlar. Metabolizmanın yavaş olması uzun yaşamasında önemli bir rol oynar. Ayrıca Grönland köpek balıklarının büyüme hızı da çok yavaştır ve yılda sadece birkaç santimetre büyüyebilir. Grönland köpek balığının eti yüksek seviyede trimetilamin oksit içerir. Bu madde köpek balığının dokularında tuz dengesini sağlamaya yardımcı olur. İnsan Grönland köpek balığının etini yerse bu maddeden dolayı zehirlenebilir. Dolayısıyla Grönland köpek balığı eti insanın yemesi için uygun bir et değildir. Bu videoda sizlere Grönland köpek balığı hakkında bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.